Neden hannaslar diyorum onlara? Çünkü Kur'an onlara hannas diyor. Tüm tağut yayıcılara hannas diyor. Vesvese fısıldayan diyor. Bunlar nasıl vesvese fısıldıyorlar görüyorsunuz. Nereden fısıldıyorlardı? Birazdan. Birazdan bir ayet örneği vereceğim. Orada belli olacak. Nasıl fısıldadı? Bu fısıldama emrini kim vermiş bunlara? Hani bunlar şeytan ve cin soyuydu ya. Bu cinle şeytan dünyaya indi ya. Nasıl fısıldıyormuş? Hangi ayette fısıldamasını yemin etmiş Rabbin huzurunda? Hani Adem onu kovmadan önce ya. Bunu birazdan anlatacağım. O ayete değineceğim. Evet. Siyonist manipülasyonunu habire revize edip edip insanlara servis eden bu hannasların haftada bir revize ettiği, üretmekten bıkmadığı inanç yıkımı tuzaklarından mütevellit iddialarının, iddia diyorum çünkü elle tutulur somut delilleri ya da kaynakları olmadığı için habire Kur'an'dan cımbızladıkları ve ayetin öncesiyle sonrasına değinmedikleri bu ayetlerin manalarını da kasıtlı halde saptırarak ürettikleri tüm şirk fikirlerinin asıl kaynağı da ruh atalarına olan bağlılıklarından kaynaklanmadı. Ruh ataları nedir? Onu da önceki videomda anlatmıştım. Neticede daha önce de şirkçilere cevaplar verdiğim videolarımda bahsetmiş olduğum şu ruh atalarının <coughs> affedersiniz, asıl kimliğini belirtmiştim. Şimdi bu şirk kaynağı kimmiş? Tekrar hatırlamak için bu hatırlatmaya örnek olarak Araf suresi